Herkese merhaba. Bir önceki programımızda Yunanistan'ın nüfus krizini anlatmıştık. Nüfus çökmesini anlat-, anlatmıştık. Komşularımız azalıyor. Hatta <laughs> daha sonra bir gazetenin bir başlığını gördüm. Gitti gidiyor diyor. Gitti gidiyor ne demek? Yani Yunanlı kalmayacak. Panik halinde böyle bir başlık atmış bir Yunan gazetesi. Şimdi benzeri bir durum Bulgaristan'da da var. Bulgaristan'da diğer komşumuz biliyorsunuz. Avrupa'da iki komşumuz var. Biri Yunanistan, biri Bulgaristan. Bulgaristan bin dokuz yüz doksan yılından bugüne nüfusunun yüzde yirmi beşini kaybetmiş. Yani dörtte birini kaybetmiş. bin dokuz yüz doksanda kaç kişi varsa bugün geldiğimiz noktada Bulgaristan'da iki milyon daha az insan var. Ve hesaplamalara göre iki bin elli yılına kadar, yani önümüzdeki yirmi beş yirmi altı yıl içerisinde Bulgaristan nüfusunun bir yüzde yirmi beşini daha kaybedecek. doksandan bugüne nüfusunun yüzde yirmi beşini kaybetmiş. Bugünden iki bin elliye nüfusunun bir yüzde yirmi beşini daha kaybedecek. Yani Bulgarlar eriyor. Bulgaristan'da bazı uzmanlar diyorlar ki belki diyorlar yüz yıl sonra Bulgaristan olacak ama Bulgaristan üzerinde Bulgarlar olmayacak. Bulgaristan nüfusu nedir derseniz şu anda Bulga-, Bulgaristan nüfusu altı milyonun çok az üzerinde. altı milyonun çok az üzerinde. En son araştırmalar gösteriyor ki dünyada nüfusu en fazla azalan, en fazla azalan ülke Bulgaristan. Birçok araştırma, birçok rapor bunu gösteriyor. Bu araştırmalara göre nüfusu en çok azalan ülkelerin başına Bulgaristan geliyor. Sonra Litvanya ve Letonya geliyor. Daha sonra Ukrayna, Sırbistan, Bosna, Hırvatistan, Moldova, Japonya ve Arnavutluk geliyor. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Bu on ülkenin büyük bir kısmı Balkanlar bölgesinde. Yani bizim komşumuz olan yerler. Arnavutluk gibi, Bosna gibi, Sırbistan gibi, Hırvatistan, Bulgaristan gibi. Yine Yunanistan'ı da en fazla nüfusu azalan yerler arasında saymak mümkün. bin dokuz yüz seksenli yılları hatırlıyorum ben. O zamanlarda bin dokuz yüz seksenli yıllarda Bulgaristan'ın nüfusu dokuz milyon civarındaydı ve Bulgaristan içerisinde ciddi bir Türk azınlık vardı. Türk ve Müslüman azınlık vardı ve o günlerde Bulgaristan'ın yönetimi komünizm yönetimiydi. Bu Komünist Bulgaristan idaresi Türklere karşı çok büyük bir mezalim kampanyası başlattılar. Öldürmeler, esir kamplarına almalar, böyle Nazi dönemi kamplarını andıran kamplara almalar, aç bırakmalar veyahut da zorla yer değiştirmeler yaşanıyor idi. Bulgaristan'daki o soykırım, etnik temizlik kamplarından kaçabilen insanlar oldu ve olaylar olaylar çok büyüdü. Komşumuzda, yanı başımızda çok sayıda Müslüman, Türk büyük eziyetler çekiyordu. Ve biz bunları basın yayın yoluyla görebiliyorduk. En azından bir kısmını görebiliyorduk ve gördüğümüz kısım bizleri dehşete düşürüyor idi.
Jivkov dönemiydi yanlış aklımda kalmadıysa. Türkiye bir şeyler yapması gerektiğini biliyordu ama Türkiye'nin gücü de sınırlıydı. Yani bir yanda Bulgaristan var, komünist blok içerisinde savaş açmanız falan söz konusu bile olamaz. Arkasında Sovyetler Birliği var ve bir yanda da katledilen, öldürülen, işkenceden geçirilen yüz binlerce Müslüman Türk var. Bu durum karşısında Ankara İdaresi çaresiz kaldı ve ben rahmetli Turgut Özal'ın, o zaman başbakandı, bir açıklamasını hatırlıyorum. Turgut Özal dedi ki biz bir yüz milyon olursak o zaman görürsünüz. Yani nüfusumuz yüz milyon olursa ey Bulgaristan siz o zaman görürsünüz. Bulgaristan'a tehditimiz buydu. <laughs> yüz milyon olursak. Ya nüfus projeksiyonlarına baktığımız zaman Türkiye'nin hiçbir zaman yüz milyon olamayacağı anlaşıldı. Yani şu anki seksen beş milyon nüfusu sağlıklı bir şekilde koruyabilirsek o bile hani Türkiye için büyük bir kazançtır. yüz milyona hiçbir zaman Türkiye'nin ulaşamayacağı anlaşılıyor. En azından doğal doğum yollarıyla. Ancak o günlerde dokuz milyon civarında olan Bulgaristan'ın nüfusu bugün geldiğimiz noktada altı milyona kadar inmiş görünüyor. Yani iki buçuk üç milyon gibi bir nüfus kaybı yaşanmış Bulgaristan'da. Bu kayıplar içerisinde tabii göçler de var. Türklerin pek çoğu Türkiye'ye geldi mesela. Sadece Türkiye'ye gelenler, Avrupa ülkelerine de göç edenler çok oldu. Fakat bin dokuz yüz seksenlerden günümüze ülke nüfusunun yüzde yirmi beşini, hatta seksenlerden alırsanız çok daha fazlasını, yüzde otuz kadarını kaybetmiş durumda. Bunun bir kısmı siyasi nedenler, kötü yönetim, insanların başka ülkelere göç etmesi. Yurt dışında en az bir milyon Bulgar'ın olduğu iddia ediliyor. Onları da eklediğinizde yedi milyon gibi bir rakam çıkar ki yine de dokuz milyonun çok çok altında olduğunu görmek mümkün. Demografi uzmanlarını paniğe sürükleten, endişeye sevk eden asıl veri ise rakamların önümüzdeki yıllarda iyileşmeyeceği, daha da kötüleşeceği. Yani Bulgaristan'da hem ölümlerde bir artış bekleniyor hem de doğum oranlarında çok ciddi azalışın artarak devam etmesi bekleniyor. Çünkü nüfus trendlerine baktığınız zaman evliliklerde bir azalma var, doğurganlık oranlarında bir azalma var. Kadınların, erkeklerin evliliği tercih etmemeleri, çocuk yapmayı tercih etmemeleri, tüm bunları üst üste koyduğunuz zaman şunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bulgaristan'ın nüfusu azalmaya devam edecek. Nereye kadar azalacak? Bu yüzyılın sonunda Bulgaristan'ın nüfusunun İzmir'in nüfusunun bile altına düşmesi bekleniyor. Hem de bayağı altına düşmesi, Bursa gibi falan olması bekleniyor. iki milyon dokuz yüz bin nüfusa kadar Bulgarların düşmesi bekleniyor. Ki bu veriler, yani e, benim hesaplamalarıma göre iki milyon dokuz yüz binin de çok altına düşme ihtimali var. Ani bir nüfus çökmesi dediğimiz e, hadise Bulgaristan'da yaşanabilir. Bu da nedir? Nüfusun, yaşlı nüfusun payının hızla artması ve sonrasında da bu yaşlı nüfusun birdenbire ve hızlı ve çok sayıda e, vefat etmesi.
iki milyon dokuz yüz bin bu yüzyılın sonunda en geç Bulgaristan'ın nüfusunun geleceği nokta. Evet, tıpkı Yunanlılar gibi Bulgarları da endişelendiren aktif nüfusun azalması, nüfus yapısında yaşanan değişim. Aktif genç nüfus azalıyor. Bulgaristan nüfusunun üçte birden fazlası altmış yaşın üzerinde ve Bulgaristan nüfusunun dörtte biri altmış beş yaşın üzerinde. Yani sokaktaki her dört Bulgardan bir tanesi altmış altı yaşında, altmış yedi veyahut da seksen doksan yaşında. İşte bunlara bakmak gerekiyor. Bunların ekonomiye katkıları sınırlı. Ve bunlar tabii ki seksen doksan yaşındaki kişilerin hastane bakımları da çok zor olmaya başlıyor. Ekonomiye bir katkı değil de daha fazla artıdan çok eksi vermeye başlıyorlar. Bu da ekonominin geleceği açısından Bulgaristan hükümetini endişelendiriyor. Bulgaristan'ın önemli sorunlarından bir tanesi de sadece doğurganlıkla ilgili değil, göçle ilgili. Bulgarlar Bulgaristan'da yaşamak istemiyorlar. İngiltere'ye, Fransa'ya, Almanya'ya göç ediyorlar. Özellikle Bulgarların en çok göç ettiği yerlerin başında Almanya geliyor. Tabii ki Amerika gibi başka devletlerde söz konusu. Bulgaristan insanları ülkede tutamıyor ve burada bir tavuk yumurta problemi karşımıza çıkıyor. Nüfus az olduğu için ülkede hizmetler az oluyor. Ekonomi zayıf oluyor. Hizmetler zayıf olup ekonomi küçük olduğu için de insanlar daha çok göç ediyorlar. Böylece yani bir neden sonuç ilişkisi döngüsü yaşanıp duruyor. Göç olduğu için ülke zayıf kalıyor, ülke zayıf kaldığı için göç oluyor. Bulgaristan bu çıkmazı kırmaya çalışıyor. Fakat Avrupa Birliği'nin üyesi olmuş olması bazı avantajlar getirdiği gibi bu konuda bazı sakıncalar, sorunlar da getiriyor. Avrupa Birliği üyesi olan Bulgaristan vatandaşlarının herhangi bir Avrupa ülkesine gidip yerleşmesi mümkün. Hiçbir sınırlama yok bu konuda. Bulgarlar da böyle yapıyorlar. on sekiz on dokuz yaşına geldiklerinde başka bir devletin üniversitesine gitmeyi tercih ediyorlar. yirmi yirmi beş yaşlarında asla Bulgaristan'a geri dönüp Bulgaristan'da çalışmayı ve yaşamayı istemiyorlar. Sonrasında ise artık hayat bir alışkanlığa dönüyor ve yerleştikleri Almanya'da kalıyorlar. Belki Bulgaristan'a yazları tatil için vesaire geliyorlar. Fakat Bulgaristan içten içe çöken bir ülke olmaya devam ediyor. Nüfusu şu anda altı milyon civarında ve bu nüfus her yıl seksen bin kadar azalıyor ve bu azalma içerisinde vefatlardan daha çok azalmaya etki eden göçler. Her yıl yaklaşık altmış bin Bulgar'ın yurt dışına çıktığı belirtiliyor. Bu rakamın resmi rakam, gayri resmi rakamlara göre altmış binin de üzerinde Bulgaristan vatandaşı başka ülkeye göç ediyor. Tıpkı Yunanistan için söylediğimizi, söylediğimiz gibi Bulgaristan için de benzeri tespitleri yapmamız mümkün. Bulgaristan Türkiye'nin komşusu ve nüfusu hızla eriyor. Nüfusun hızla erimesi bu bölgenin ekonomilerini etkileyecektir. Bunun olumlu çok az etkileri olabilir ilişkilere ama bana sorarsanız Türkiye'nin bu konu üzerine de ciddi kafa yorması gerekiyor.
Komşumuz Yunanistan'ın nüfusunun eridiğini söylemiştik. Bugünkü programımızda Bulgaristan'ın da nüfusunda çok ciddi bir erimenin olduğunu, küçülmenin olduğunu görüyoruz. Bunun anlamı şu, iki devleti topladığımız zaman Bulgaristan ve Yunanistan bir İstanbul nüfusu zar zor ediyor. Önümüzdeki günlerde iki devleti topladığımızda bir İstanbul nüfusu da etmeyecek. Bunun bölge ekonomilerine, bölge ekonomisine önemli etkileri olacaktır. Türkiye'nin Bulgaristan'la, Yunanistan'la ilişkilerine de önemli etkileri olacaktır. Konuyla yakından ilgilenmekte fayda var. Türkiye bu meseleyle ilgilenmeli ve bana sorarsanız Balkanlar ile Türkiye'nin ekonomisini ve nüfusunu bir arada değerlendirip çözüm yolları üzerinde kafa yormalı. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.